Hoş geldiniz, ben Muhlis Akkoca. Bu videoda çok sorduğunuz ve yapmamı istediğiniz bir içerikle karşınızdayım. Bugün YouTube kanalına sponsor bulmak hakkında, reklam ve markalarla çalışmak hakkında konuşacağız. Eğer YouTube'dan sponsorluk geliri elde edemiyorsanız, YouTube'dan kazanacağınız paralar hiçbir zaman sizi tatmin etmez arkadaşlar. Sadece Google AdSense kazançlarıyla YouTube'u sürdürülebilir bir iş haline getiremeyiz. O yüzden kanalımıza reklam ve sponsor almak çok çok önemli. Bu videoda ilk defa duyacağınız çok önemli bilgiler olacak. O yüzden sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi gelin detaylara geçelim. Şimdi arkadaşlar bir psikolojik eşik var. Bu eşiğin ben on bin abone olduğunu tecrübe ettim. Hem danışmanlık verdiğim birçok kanalda hem de kendi kanalımda on bin aboneyi geçtikten sonra sponsorluk teklifleri çok daha fazla gelmeye başladı. Takdir edersiniz ki kimse iki üç bin aboneli bir kanala reklam vermek istemez. O yüzden sizin ilk hedefiniz mevcut kitlenizi sürekli yukarıya taşımak olmalı. Bu videoyu çekmeden önce kendi sponsorluk görüşmelerime baktım. on bin abone öncesi kanalıma iki tane reklam alabilmişim. on bin abone sonrasında ise şu ana kadar toplamda yirmi beşten fazla işbirliği yapmışım. Ve hala en az ayda bir, bazen iki sponsorlu içerikler paylaşıyorum. Sizler de görüyorsunuz. Benim şu anda yirmi iki bine yakın abonem var. Aslında görece çok az bir abone sayısı ama bazı önemli detayları doğru yapabilmek firmaların size bakış açısını tamamen değiştiriyor ve size daha fazla reklam vermelerine olanak sağlıyor. Peki sponsor olabilmek için önemli olan detaylar ne? İlk olarak videolarda kendinizi göstereceksiniz arkadaşlar. Çıkıp kamera karşısında konuşacaksınız. Kendine güveni olmayıp yüzünü göstermeyen, ekran kaydı açıp konuşan veya sadece stok görüntü koyup konuşan kişilere çoğu firma reklam vermek istemez. Bana beş tane teklif gelir, sana belki bir tane gelir. Bana o gelen beş tekliften en kazançlı olanı ben seçerim. Sen en düşük kazançlı olan bir tane teklifi hemen kabul etmek zorunda kalırsın. Bu söylediğim pek çok kişinin hoşuna gitmeyecek biliyorum ama doğru olan bu. Bunu defalarca söyledim, tekrar söylüyorum. Eğer daha yüksek abone sayılarına ulaşmak istiyorsanız veya daha fazla reklam işbirliği yapmak istiyorsanız videolarda kendinizi göstermek zorundasınız. Eğer bu konuda çekinceleriniz varsa kamera fobisi hakkında video yaptım. Kamera karşısında nasıl rahat olunur? Bunun detaylarından bahsettim. Daha sonra o videoyu da izleyebilirsiniz. Kamera karşısında gözükmekten bahsettik. İkinci önemli konu güvenilir olmak. Karşı tarafa güven vermek zorundasınız. Ağzınızdan çıkan her kelime doğru olmalı. Şüpheli veya yanlış olabilecek söylemlerden kaçınmalısınız. Örneğin bir ürün veya hizmet tanıtacaksınız. O ürünü veya hizmeti olduğundan fazla göstermeye çalışırsanız, abartı abartı anlatırsanız onu sizin referansınız ile satın alan kişiler hayal kırıklığına uğrayabilir. Veya daha önce onu deneyimlemiş insanlar size olumsuz anlamda tepkiler verir. Her şeyde şeffaf ve doğru olmalıyız. Bu konuyla benzer başka bir detay daha var. Sponsor alırken, işbirliği yaparken kanalınızın konseptiyle doğru orantılı olmalı. Örneğin yemek kanalınız var diyelim. Tutup da kripto borsalarla alakalı bir reklam olmaz. Bu kitlenizi olumsuz etkiler. Kendi kanalınıza uygun hizmet veya ürünleri tanıtmanız gerekiyor. Şimdi bana az sponsorluk teklifi geliyor. Ben firmalara ulaşabilir miyim? Evet, ulaşabilirim. Fakat siz ulaştığınızda firmalar size para vermez. Ürün veya o hizmeti kullanım hakkı verebilir. Olsun, bu da ilk etapta güzel. Bu bir ekipman ihtiyacınız vardır mesela. Firmayla iletişime geçersiniz. O ekipmanı indirimli fiyata alabilirsiniz. Kanalınızda bunu tanıtmak kaydıyla veya online bir ürüne ihtiyacınız vardır. Aynı şekilde iletişime geçebilirsiniz. Firmaların internet sitelerindeki mail adreslerine konuyla alakalı mailler gönderebilirsiniz. Peki sponsorlu videolarda karşı tarafa nasıl fiyat vereceğiz diye bir soru da sorabilirsiniz. Bunun net bir cevabı, standart bir fiyatlandırması yok. Öncelikle bunu bilelim. Bu sizin kanalınızın büyüklüğüne göre, abone sayısına göre, videoların izlenme sayılarına göre, videodaki etkileşimlere göre, insanların size duyduğu güven duygusuna göre bu fiyatlar hep değişir. Yine de bize bir fiyat ver derseniz onu da verelim. Tamamen tahminlere dayalı piyasa ortalamasına göre bir fiyat vereceğim. Burayı pür dikkat dinleyelim. beş on bin arası aboneli bir kanalınız varsa yetmiş yüz dolar arası fiyat verilebilir. on yirmi bin arası ise yüz iki yüz dolar arası bir fiyat verilebilir. yirmi elli bin arasındaysa iki yüz dört yüz dolar arası fiyat verilebilir. Bunun gibi örnekleri kendi kanalınıza uygulayabilirsiniz. Bazı firmalar, özellikle de yabancı firmalar mailde sizinle pazarlık yaparlar. yüz elli dolar dersin, altmış dolar bütçemiz var derler. Arkadaşlar biz pazarda domates satmıyoruz. Esnaf ağzı yapmanın bir anlamı yok. Sizin fiyatınız neyse karşı taraf onu verecek. Vermiyorsa çalışmayacaksınız. Yani A firmasına altmış dolara, B firmasına gidip yüz elli dolar fiyatla reklam alırsanız bu sizin tutarsız olduğunuzu gösterir. Gelsin de işte ne koparsam kârdır mantığıyla düşünürseniz siz ileriki süreçlerde başarılı olamazsınız. Şartları onlar değil siz belirleyeceksiniz. Bunu da unutmayın. Es geçmeden şunu da söyleyeyim. Yabancı firmalar sizlere ödemeyi Payoneer gibi platformlar üzerinden yaparlar. Payoneer, PayPal'ın biraz değişiği olan güzel kaliteli bir ödeme platformu. Ben de yurt dışından gelen ödemeleri bu şekilde alıyorum. Gayet güvenli. Şu ana kadar hiçbir problem yaşamadım paralarımı çekerken. Yerli firmalar zaten direkt banka hesabınıza ödeme yaparlar. Bir diğer önemli konu da herhangi bir ödeme almadan iş yapmıyorsunuz. En kötü ihtimalle yüzde elli peşin, yüzde elli video yayınlandıktan sonra şeklinde karşı taraf ile anlaşın. Kalan ödeme yapılmazsa zaten videoyu gizlemek gibi elinizde bir koz olur. Kendinizi her zaman garanti altına alın ki yarın bir gün mağdur olmayasınız. Peki sponsorlar bize nasıl ulaşır? Kanalınızın hakkında kısmında yer alan mail adresi aktif olmalı. Tüm firmalar sizlere orada yazan mail adresinden ulaşırlar. Açıklamanızda da bu mail adresini belirtebilirsiniz. Örnek görseli de yan tarafa koyarım. Bu mail konusuyla alakalı önemli bir bilgi daha vereyim. Size gelen sponsorluk maillerinin birçoğu dolandırıcılar tarafından atılacak. Buna çok dikkat edin. Peki ben bu mailin gerçek reklam mı yoksa Dolandırıcı mı olduğunu nasıl anlayacağım derseniz bununla alakalı da detaylı videom var. Açıklamalar kısmına videonun linkini koyacağım. O konudan daha önce bahsettiğim için videoyu uzatmamak adına burada bahsetmeyeceğim. Bana reklam sponsorluk teklifi gelmiyor diye hiç üzülmenize gerek yok. Gelecek, sadece sabredin. Herkes sizin geçtiğiniz yerlerden geçiyor. Herkes umutsuzluğa kapılıyor. Sonuç olarak YouTube'a içerik üretmekteki temel motivasyon buradan para kazanmak. Dolayısıyla reklam ve işbirliği yapmak herkes ister. Siz istikrarınızı bozmadan içerik üretmeye, kanalınızı büyütmeye devam edin. Merak etmeyin, sponsorlar sizi bulacak, firmalar size ulaşacak, sizlere teklifler gönderecek, sizlerle çalışmak isteyecek. Bunların hepsi zamanla oturacak arkadaşlar. Yeter ki devam edin. Bugünkü videomuz buraya kadar. Ücretsiz aktardığım bu bilgilere karşın bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.